Başlayalım. Efendim herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Bugün Çenesavar'ın çok uzun beklemiş olduğu bölümünü tekrardan yayınlıyoruz. Yeni konsept olarak çenesavar duble olarak yapıyoruz. Artık çenesavar tek kişilik değil, iki kişilik olarak başlayacak. Bugünkü konuğumuz da mahallemizin tontiş dedesi Yavuz Kutal'la birlikteyiz. <laughs> Yavuz abi hoş geldin öncelikle, nasılsın?
Sağ olasın dede, biraz olmadı.
Yani de, ya ben dede dedim.
Ya
Şimdi bunu ihtiyar da diyebilirdim. Yani seni kırmadım. Yani o, o manada dedim.
peki dedin, hoşuma gitti. Kırmakla ilgisi yok canım bunun. Yani bunca sene geçirmişim. Ben elli sekiz yaşını bitirdim, elli dokuz yaşındayım. İtalya'da kabul ediyorum yani, bu sorun yok. Mesela sen ne kadar küçüklüğünü hatırlarsın? Kaç yaşına kadar?
Küçüklük olayları şeyde kalıyor bende. Flashbackler kalıyor. Daha derin anıları hatırlıyorum.
Ne kadar mesela? Ne kadar?
Bazıları ne kadar desem e, dok, işte beş yaşın, beş yaşın, altı yaşın, iki yaşında yaşadığım bir anıyı bile hatırlayabiliyorum.
dört, beş?
Makyaj yapmışlardı bana Kurban Bayramı'nda. Jale olmuştu. <laughs> Kuzenlerim buradan bilirler.
Ya ben çok daha geçleri hatırlıyorum ya. Yani enteresandı. Ee, biz milyar, milyarlarca arkadaştık.
Milyarlarca.
Evet, kuyruklarımız vardı böyle. Ee, bir yolda gidiyorduk işte. Benim arkadaşım vardı, sper, sperm Necmi falan.
Sperm Necmi.
Tabii tabii. Ama ben girdim. Yani herkes hayatta bir kez şampiyon oluyor.
<laughs> Yakaladım şimdi. <laughs>
Tabii tabii, fena değil yani. Sonra giriyorsun, ne oluyor? dokuz ay böyle bir tane boru. Kaos, ortam fena.
Bir milyar tane... E...
Ya bir gün çıkmaya karar veriyorsun. Bir çıkıyorsun, bir ışık hüzmesi. Karşısında böyle maskeli bir hırsız. İşte kordon bağını doluyorsun falan filan.
<laughs> O da şapka giriyor devreye. <laughs> Eyvallah.
dört yaşında ayakkabı boyacılığıyla atıldım hayata. altı yaşında tahin helva sattım. Sonra yedi yaşında parayı şeyde buldum. Karaköy'de kerane tatlısı sattım.
O yuvarlaklardan halka tatlı.
Evet, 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 evet.
iki bin ondan sonra ismi halka tatlı diye geçti.
Evet, yaklaş altmış dokuz yılları falandı.
doksanlarda hep bir kerane tatlısıydı. altmış dokuz yılları. Rakama göre diyorsun.
Evet.
altmış dokuz. Halka, kerane.
Evet, evet. <laughs>
<laughs> Şimdi abi bir şey söyleyeceğim. Merak ettiğim bir konu var. Şu zamanlarda artık insanlar birbirleriyle çok rahat diyaloglar kuruyor. İnsanlar derken kadın ve erkek ilişkileri.
Doğru.
Her şey mobil hatta telefonlarla oluyor. Yani biriyle buluşmak istiyorsun. Falanca programda falanca hesap açıyorsun. Falanca resimlerini koyuyorsun ki falanca olduğunu anlayabilsinler. Şimdi orada daha rahat olursun çünkü dertler belli, niyetler belli. Çağırıyorsun eve işte, oturuyorsun, iki kadeh bir şeyler içiyorsun ki mevzuya inesin. Artık o kadar basitleşti ki.
Mevzu derken?
Mevzu derken alt kata yatak odasına iniyorsun işte.
Ha, okey.
Anladın, o kadar da ihtiyarlamadın herhalde. <laughs> Şimdi e, bu kadar basitleşti durum.
<laughs>
Konuşuyorsun, getiriyorsun, takılıyorsun, bitiyor. Bir günde oluyor bunlar.
Ne kalktı ortadan biliyor musun? Bizim dönemimizde, sana çok ciddi söylüyorum bunu.
Cumhuriyet kurulmuştu değil mi abi o zamanlar?
Tabii tabii. Ee, Miralay Necmi Bey, e, bir de Safiye Ayla Hanım falan. Biz o dönem bir grubuz böyle tarla başında. Ondan sonra, <laughs> ya şöyle söyleyeyim, yemin ediyorum emek vardı, sevgi saygı vardı. Şimdi bunların hiçbiri yok. Emek derken emek harcar mecburen. Çünkü telefonla ulaşma şansın yok. Taksim'de saat üçte verirdin, üç buçukta gelirdi randevuya. Bir de atıyorum bir yerde buluşacaksın, edeceğim falan diye. Tabii ki seks yapılırdı.
Çok enteresandı. Bir de, o dönemlerde bir de yetmişli yıllarda kızlar bakire kalmak istiyordu. Ya her şeyi yapıyorlardı ama. <laughs>
Bakireden korkacaksın. Tabii tabii. Bakireden korkacaksın.
Ama ne var biliyor musun? Bak yeni jenerasyonda çok bence çok önemli olan bir şey. Hiç emeğe saygı duyulmuyor.
Hangi yemeği abi?
Söyleyeyim sana, bir şeyi elde etmek için bir meslek olabilir bu, bir dünya görüşü olabilir, bir sevgi saygı e, katmanı olabilir ama hiçbir şekilde artık şey yok. Bir an önce becereyim her şeyi. Bu parasal en iyi telefon benim olsun, en iyi bilmem ne benim olsun.
O var.
Senin kifayetsiz muhterisliğin var bir kere. Ya, pardon, yetersiz hırslığın var. Hem malzemen yok. Ben mesela beyzbol oynayamam. Oynayamam. Ama en iyi beyzbolcu ben dersem saçma sapan bir şey olur.
Yani.
Onun gibi bence bu jenerasyonda bir çökmüşlük, bir kirlenmişlik var. Ee, ben ye- aç gözlü demeyeyim.
Veya aç gözlük.
Ee, yok yok yok.
En iyisi bende olsun. Her şeyin en iyisi bende olsun. Adamın elinde iPhone on bir var. Hadi birini çaldır dersin. Kontürüm yok der. İşte arama hakkım bitmiş. İşte internet paketim kapalı. Wi-Fi'ni açsana.
Geçen gün e, televizyonda bir şey oldu. Adam Jaguar'ın da bagajına kavun koymuş, kavun satıyordu.
Jaguar'da.
Evet evet Jaguar.
Nerede bu abi? Etiler'de mi?
Etiler'de.
Etiler'de sahil tarafında böyle.
<laughs> ee, aşağı yukarı
Kavuncu geldi. Jaguar'ı. Zaman o kadar çok tuhaf işliyor ki zaman ilerledikçe popüler kültürün davranışları, ilişkileri, iletişimleri, konuşmaları, insan iletişimleri acayip şekilde değişiyor.
bu bir kitap var.
Yani sosyal...
Önce Ekmekler Bozuldu diye. Her şey benim e, izlediğim kadarıyla. Ben bin dokuz yüz doksandan beri televizyon programı çekiyorum. Daha önce de aşağı yukarı bir on yıl profesyonel tiyatro oyunculuğum var. E, ama o süreçte hem sanat camiasını gördüm hem normal hayatın içindeyim. Bütün mahalleyi sen de biliyorsun. otuz yıldır buradayım. Her şey gitgide her sene her sene boka sarmaya başladı. İnsan ilişkileri de boka sarmaya başladı. Riyakarlıklar başladı. Eskiden komşuluk vardı. Şimdi yok. Şimdi asla komşuluk. Senle yapıyoruz ama çıkarımız için yapıyoruz.
Tabii.
E tabii canım sen iki devirde geliyorsun abi bana alkol versene falan filan. Ne oldu ne?
<laughs> Şimdi gel gelelim eski zamanlara gitmek istiyorum. Eskiden şimdi genç zamanlarına baktığın zaman en çok genç yılında dolu dolu yaşadığın yıl hangisi?
Valla şöyle söyleyeyim, bin dokuz yüz seksen ihtilali oldu. seksen bir yılında ben e, tiyatro okurken Ali Poyrazoğlu tiyatrosu bir seçme açtı ve onun seçmelerine gittim.
seksen yılında mı?
seksen bir sezonunda, seksen bir Eylül'ünde abi orada Deliler Boşandı, Aziz Nesin'in Deliler Boşandı ve Orkestra Çılgınlar Kulübü oyunuyla birlikte üç sezon Ali Poyrazoğlu'nda gerçekten çok keyifli, çok özel bir adamdır çünkü.
seksen bir sezon.
Çok entelektüel. İnan antre yaparken bile, beklerken sırasını bile e, Albert Camus'ları oku, okur. Muhteşem bir adamdır. Keşke Türkiye'de herkes onun kadar kitap okusa, onun kadar bilinçli, onun kadar keyifli bir adam olsa. Biz böyle ustalarla yaşadık. Bizim zamanımızda usta çırak ilişkisi vardı ama şimdi yok.
Büyük üstad.
Şimdi e, ben niye öğreteyim diye bir takım tipler çıktı. Niye? Çünkü neden biliyor musun?
Öğretmeyi sevmeyen tipler.
Yarın öbür gün ona gelecek rolü alabilir öğrencisi diye.
Korku var.
Ne dediğimi anladın değil mi?
Anladım, korku var.
Ama eskiden yok, inan yok. Ben e, Ali Poyrazoğlu'ndan sonra mesela Nejat, Nejat abiye geldim.
Sevmem.
seksen dört yılında Aman Özal Duymasın diye bir oyunda. Beni transfer etti sağ olsun. Ee, orada oynadım. Ya oyunculuğu çok sevmedim. Şöyle söyleyeyim. Sonra şehir tiyatrona girdim yedi sekiz yıl.
yirmi dört saate oyunculuk içerisindeyiz.
Ama doksan yılında en son Evita Müzikal'inde rol aldıktan sonra artık televizyon programı çekmeye başladım. Tabii ki organizasyon firmam da var falan filan. Neyse bu, bunlar çok önemli değil. Sen şeye gel ya, kadın erkek diyordun.
Yani ben artık şimdi seksenlere girecektim ihtiyar. Senin gene kafa gitti. Yerlere dağıtıyorsun zaten. Bunları bizler temizliyoruz. Çok güzel.
Evet evet.
Sıkıntı.
Çok.
Benim sorum şuydu sana. Şimdi seksen zamanında yaşıyordun. seksenlerde illaki bir çıktığın falan olmuştu. Onunla buluşurken veya birileriyle çıktığın kişiyle buluşurken hiç ekildin mi? Önceden mesela çeviriyorsun da çeviriyorsun. O çevirme telefonlar var ya.
Şimdi ev telefonlarımız vardı. Paslaşırdık yani karşılıklı evde yakaladığın zaman ancak derdin ki Perşembe günü saat ikide işim bitiyor program örneğin. Saat üçte buluşalım.
Taksim meydanda buluşalım.
Nerede? İşte Çiçek Bar'da örneğin.
Tamam.
Ancak bu şekilde iletişim kuruldu. Şimdi öyle bir şey yok ki.
Şimdi öyle değil canım.
Fakat şey e, önemliydi ya. Ya gerçekten çok daha sıcak ve sağlıklı ilişkiler var. Şimdiki gibi var.
İletişim vardı. Şimdi iletişim yok.
Emek harcanıyordu.
Tabii.
Şimdi emek kalktı.
Selam, ne haber, soyun. Şu anki sistem bu.
Aynen aynen.
Yani seni tanıyor muyum umurumda.
Ben de uyum sağlamaya çalışıyorum tabii. <laughs>
Şimdikinde e, ne yaptın? Senden de konuşma bile yok işte. Selam, ne haber, soyun. Şu üçlü var. Selam, ne haber, soyun. Olay bundan ibaret. Önceden bir iletişim vardı, tanırdın.
Fakat senin söylediğin e, bir şeye cevap vermedim. Dedin ki, şimdi bak ben şanslı bir adamdım. Niye biliyor musun? Ben sanat camiasında gençliğimi yaşadım.
Biz varoşlarla.
E, sanat camiasında olunca biraz daha marjinal, daha böyle rahat bir ortamdaydım. Şimdi normal e, atıyorum Karagümrük'teki bir genç çocukla benim aramda ciddi bir fark vardı. Çünkü ben o ortadaydım. Ortamalı anlamında <laughs> söylemiyorum. Şimdi o çocukların bu şansları yoktu ama benim vardı. Yanlış adama sorduğunu söylüyorum.
Şimdi şey mi oluyor bu? Karagümrük'teki çocuk varoştan geliyor, geliyor. Ben daha ol, daha şeyden geliyorum.
A, olgunum demiyorum. Ortam, ortam daha bana müsait.
Düzeltiyorum. Ortam.
Yani orada daha rahat insanlar vardı.
Aynen.
Mesela şey de derdi, e, ki ablacım derdi, ablam abla yok, bak turneye gidiyoruz derdi. Artık ab, ablam abla yok.
Turneye gidiyoruz hani.
Tabii biz iki ay turne yapardık. Buradan bir çıkardık.
Bunun bir ayı karavanda geçerdi. Sana dediğim falanca program vardı ya.
Hı hı.
Sinir olduğum bir nokta var. Programda şimdi bazen, şimdi herkesin niyetler belli. Altta da böyle kendini açıklayıcı şeyler var. Yorumlar var. İşte amacına göre kullanmıyorum. Altta yazıyor. Amacına göre kullanmıyorum. Çünkü amacına göre kullanılan bir program. Kapalı bir arkadaşımız girmiş. Profilini atmış. Orada duruyor işte böyle yapmış. Muhafazakar bir aileden belli ama amacına göre kullanmıyorum. E amacına göre olan bir program çünkü burası. Bir de kendini de belli ediyor.
Vallahi bak sana bir şey söyleyeyim. Kadınlar kendini kasan erkeklerden nefret ediyorlar. Eğlenceli adamlar her zaman çok daha avantajlı.
Yok ya, o öyle her zaman olmuyor.
Aynen öyle.
Her zaman olmuyor. Çok gülüyor ama buna vermem de.
Kadını anlamaktan bahsettim ben. Kadın enteresan, bir de ayrıca bir devrim oldu bu ülkede.
Hmm.
Eskiden kadın çok ezikti. Şimdi kadınlar ezik değil.
Ezik değil.
Ee, bu, bu da bir devrim. Bence çok güzel oldu.
Tabii.
Bu kısmı çok güzel.
Popüler kültürdeki en güzel kısım bu olabilir belki yani.
Kesinlikle.
Kadına şiddetler olsun bilmem ne. Yani gene hıyarlar yapıyorlar bazen böyle öküz oğlu öküzler ama şimdi gene kadınlar kendini artık savunabiliyor.
Ben kadınların kadınların son derece üstün yaratıklar olduğunu düşünüyorum. Biz erkek yaratıklara.
Ben de öyle düşünüyorum. Zaten öyle bir düşünceye sahip değildim abi. Lafını balla kestim. Öyle bir düşünceye sahip değildim. Bundan önceki sevgilim beni resmen artık feminist yaptı. Şu an ben erkeksi feministim. Daha çok kadınları daha çok korumaya gidiyorum. Hani e, Nasıl desem, bir zorda kalmış bir kadın olur, yardım ederim veya birisi çekiştirir falan olur. Hatta bir gün bir sana bir olay anlatayım.
Ben de öyle bir dayak yedim. Bir Hayır ben bir kadını korumak için bir dayak yedim üç kişiden.
Yok ben yemedim.
Bayağı ciddi ciddi yedim.
Ya ben...
Ağzımı burnumu dağıttılar ya. <laughs> İnsanlar duyarsız biliyor musun? Geçip gidiyorlar. Ya kadını bıçaklıyor adam ya.
Hadi ya.
Kadın cinayetleri sokakta görmüyor musun? Ya al gazeteyi aç. Günde yirmi haber var, otuz haber var. Senin nasıl bir üstünlüğün var ki? Sen kimsin aga? Erkek daha güçlü. Tamam, fiziksel olarak daha güçlü. Sen nasıl bir şiddeti uygulayabilirsin bu kadına ya?
Yani.
Senin karın, çocukların annesi. Hayatını beraber yol arkadaşı olarak çıktın. Dünya güzeli bir kadın. Sorun sende kardeşim. Sorun zaten bu toplumda. Toplum şizofren olmaya başladı. Ruh hastası bir toplum var. Çık bakalım şuradan. Bak bizim elli metre e, sonramız Taksim Meydanı.
Hı hı.
Bir tane gülen, mutlu adam görüyor musun sokaklarda?
Yok, yok.
E ama bu, bu boka sardı bu iş.
Çok kötü oldu.
Nasıl olacak?
Şimdi ben orada anlatamadım abi sana. Ben de bir gün metrobüsteyim.
Hı hı.
Bir tane hamile bir bayan şeyde oturuyor. Ee, oturma hamile bölümünde oturuyor. Şurada da böyle bir çember bir demir var.
Hı hı.
Şöyle tutunmuş. Bir tane de herif var. Herif de önünde böyle bir göbekli. Hani böyle bayağı bir göbekli. Şuradan tutunuyor. Buradan da böyle sürtüyor demir. Tamam mı? Demiri bilerek sürtüyormuş gibi gözüküyorum. Hani o kadar böyle bilenmeye başladım. O zamanlarda işte, işte hatırlamıyorum ismini, bir tane bir kadın cinayeti oldu. Zaten fıttırmışım. Haber okudukça deliriyorum. Geldikçe geliyorum.
Abi aynen, aynen.
Görmüşüm. Kuruyorum şimdi kafamda da şeyi. Adam şey yapıyor. Sürtüyor, sürtüyor, sürtüyor. En sonunda ben böyle tam saldıracağım. Orada adam sürttü. Ben adama tam girecekken, saldıracakken kadın dedi ki ona. Baba hangi durakta ineceğiz? Elim böyle kaldı ama. Bir utandım. Abo dedim. Çık elim hemen kenara.
Girecek miydi gerçekten?
Girecektim. Kırıcı. Oh dedim ama öyle bir korktum, korktum ki. Dedim böyle.
Kamçıların falan var mı?
Nasıl abi?
Ne bileyim böyle fantazi olarak.
Yok, kavgada biraz şey, sinirlendiğim zaman kötü şeylerim olabiliyor ya.
<laughs> Peki.
Kötü hamlelere başvurabiliyorum.
Yapma, kavga et. Vallahi et. Bak şimdi ne oluyor biliyor musun? Bu ülkede öyle bir şizofren bir toplum oldu ki abi. Eskiden sana yemin ediyorum bundan yirmi sene önce falan böyle ters taraftan bir araba girse ben onu geri geri yollarım. İnerim döverim. Ama şimdi ne yapıyorum biliyor musun? Abi kusura bakma diyorum. Geç. Abicim çünkü ne olduğunu bilmiyorsun.
Eyvallah çekiyoruz artık. Tabii.
Bugün bu ülkede yaklaşık altı milyon kişi silah.
Hadi ya. O kadar olmuş mu?
Evet, yüzde on.
Amerika gibi olmuş desene.
Evet.
Herkes rahat bir şekilde silahlarını taşıyabiliyor.
Bunlara şey katılmıyor. Onlarla on milyon, on iki milyonu buluyor. Pompalılar evde hani var ya o.
Kalaşnikovlar.
Tabii tabii. Ruh hastası bir toplum oldu. Kimin ne olduğunu bilmiyorsun ki. Ben artık eyvallah abi diyorum. Kusura bakmayın diyorum. Özür dilerim diyorum. Bakın hastayım diyorum. Dikişliyim diyorum.
Muhabbetler o kadar çok uzar ki biz konuşmaktan bıkmayız. Konularda bitmez abi. Bu uzar da uzar. Uzun lafın kısası. Bugün geldiğin için sana çok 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 teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yani bugün çok güzel bir şey oldu. Çenesavar'ın duble bölümünü bugün Yavuz abiyle açmak benim için daha çok bir eğlenceli oldu. Artık bundan sonraki programlarda duble bölümlerinde sadece iki kişi olacak, triple bölümlerinde üç kişi olarak karşınıza çıkacağız. İzlediğiniz ve izlettiğiniz için herkese teşekkür bir borç biliriz. Herkese sağlıklı günler dileriz. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Hoşça kalın.